Vatanını seven her Mehmet'e müjdeler olsun. Her evde bir şenlik vardı sanki. Analar elini öpen kuzusunu son kez kokluyordu. Hepsi vakur, hepsi gururlu, hepsi dimdik. Sanki hepsi biliyordu yarını. O gün yaşayacaklarını. Deniz o gün başka bir maviydi. Başka bir hırçın. Biliyordu Boğaz, az sonra kopacak fırtınayı. Dün gece birkaç cengaverle Nusret geçmişti üstünden. Biliyordu Boğaz, Mustafa Kemal'i, Koca Seyit'i, Yahya Çavuş'u. Günler Mart'ın 18'ini gösteriyordu. Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili öğrenciler. Bugün tarihimizin altın sayfalarında yer alan en büyük zaferlerimizden biri olan Çanakkale Zaferi'nin 107. yıl dönümü münasebetiyle hazırlamış olduğumuz 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma programına hoş geldiniz. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal eden aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Evet, rahat. Hazır ol. İstiklal Marşı için dikkat.